Neden hocam?
Sıcak iliklerine kadar ne güzel.
O güneşin e, e, D vitamini alınıyor.
Güneş, kum, stres veriyorsun deniz kıyısında.
Ha?
Tabii, tabii.
Eyvallah.
En güzel mevsim yaz bence.
Eyvallah. Keyif alıyorsunuz.
Biz zaten Rusya'dan geliyoruz oğlumla.
Evet. Gel delikanlı, seninle de yapayım, anı olsun sana.
Onun için, onun için, onun için en güzel mevsim yaz.
Ee,
Eksi yirmilerden artı otuz beşlere geldik. <laughs>
evet. Süper değil mi?
Evet.
Aynen. Merhaba yakışıklı, adın ne?
Teoman.
Teoman'cığım, e, mevsimlerden hangisi?
Yaz.
Neden yaz?
Çünkü çok çok iyi sıcak de- denizde yüzebiliyorum.
Çok keyif alıyorsun, dondurma yiyorsun.
Evet.
Ha?
Evet.
Seri seri meyveler çok güzel.
Aha.
Değil mi?
Evet, çok iyi.
Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Karpuz.
Eyvallah. Eşiniz mi?
Ee, evet, bu Moskova'dan eşim.
Aa, selamlarımızı söyleyin.
O da, o da seyrediyor bizi.
Kutluyoruz bayramlarını.
İyi bayramlar.
Hemen hanımefendi diyeyim. Nasılsınız efendim? İyi misiniz?
Sağ ol, iyiyim.
İyi bayramlar diliyorum.
Sağ ol.
Mevsimlerden hangisi?
Ben ilkbaharı severim.
Neden efendim?
İşte ortalık, e, dünya yeşilleniyor, çiçekler açıyor, yaşam
Yaşam başlıyor tekrar.
Doğa uyanıyor.
başlıyor.
Değil mi? Çok güzel.
Evet.
Eyvallah. Doğru söylüyorsunuz.
Yazı çok sevmiyorum. Çok sıcağı sevmem çünkü.
Evet, bir de sinekler var.
Sinekler çıkıyor. <laughs> Sinekler çıkıyor, evet.
Sivrisinekler var. Değil mi?
Evet, evet.
Eyvallah. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ee, Yaz mevsimindeyiz.
Hangisini seviyorsunuz? Hangi mevsimi seviyorsunuz?
Yazı seviyorum.
Neden yaz?
Ee, yani ben Mayıs ayı doğumluyum o yüzden.
Öyle mi?
Evet.
Evet. Peki yani yaz mevsimi işte deniz, kum, güneş, e, dondurma e, sizi daha mı çok böyle bir cezbediyor yaz?
Yani ben şey yaz çocuğuyum tamamen.
<laughs>
Bahar değil, kış değil, yaz benim mevsimim.
Eyvallah, sağ olun.
<laughs> Bir şey değil.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Nereden? Nereden hangisi babacığım?
Şu an yaz mevsimi.
Abi mevsimlerden hangisini seviyorsun?
Ben ilkbahar, sonbaharım.
Neden abi?
Hava sıkıcı olmuyor.
Evet.
Daha ilkbahar daha canlı oluyor.
Aynen.
Sonbaharda kışa dönerken biraz daha değişik oluyor o yönden.
Of, renkler falan, yapraklar sararıyor değil mi?
Tabii o yönden, başka bir şey değil.
Çok tonlu renkler çıkıyor. Değil mi?
Tabii evet. Evet.
Eyvallah, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Bu fıstık kim?
Onunla tanışmıyoruz.
Merhaba fıstık.
Deniz kızı.
Nehir.
Nasılsın, iyi misin?
Benim adım Nehir.
Neşe.
Nehir.
Çok ne dedi?
Neşin.
Nehir.
Ha, Nesil.
Nehir.
Anlayamadık galiba biz senin adını. Nesil mi?
Hangisi?
İlkbahar.
Neden?
Ee, çünkü kış ve sonbaharda ben çok ciddi <laughs> çalışıyorum. O yüzden yaz insanı da değilim.
Wow.
O yüzden ilkbahar.
Eyvallah.
Aslında kötünün iyisini seçiyoruz. <laughs>
Yani ilkbahar da güzel çünkü e, aynen öyle, ağaçlar çok hoş.
İlkbahar tabii doğanın uyanışı dersiniz. Ne sıcak ne soğuk, öyle bir sıcağın sıkıntısı yok, soğuğun sorunu yok.
E, aynen aynen.
İlkbahar güzeldir.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. Hemen sizdeyim.
Merhaba. Ben de yaz diyeyim.
Mevsimlerden hangisi?
Yaz diyeyim ben.
Neden abisi?
Çünkü böyle oturuyoruz, keyif alıyoruz.
Evet.
<laughs> Kısa bir cevap olsun.
Eyvallah. <laughs> Tatilin de tadı oluyor ha.
Teşekkür ederiz. Aynen öyle abi.
Eyvallah.
Size soralım.
Abi
Mevsimlerden hangisi? <laughs>
vallahi ben dört mevsim çalışıyorum ya. Benim için fark etmiyor.
Aynen öyle işte. Biz de üç gün beş gün
Aynen öyle. Dört mevsim.
Vallahi aynen öyle abi işte.
kaçabilirsek kaçıyoruz.
Bayram tatili oldukça buraya geliyoruz işte.
Eyvallah, eyvallah. Teşekkür.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Güzel.
Bayramınızı da kutluyorum.
Teşekkürler, sizin de kutlu olsun.
Mevsimlerden hangisi?
Yaz.
Neden?
Deniz, kum, güneş.
Daha mı iyi yani?
Evet.
Bir dakika dur bakayım ya, kayıtta mı bu? Ha, kayıttaymış, evet.
Daha güzel, daha iyi.
Eyvallah.
Ondan dolayı yaz.
D vitamini bol alıyorum.
<laughs> Evet, evet, evet.
Ha? Eyvallah, sağ olun.
İnsanlar için daha güzel.
Sağlıklı bir e, tatil geçirmenizi diliyorum.
<laughs> Teşekkürler, çok sağ olun.
Eyvallah, sağ olun. Eyvallah.
Hı hı.
Hemen hanımefendi diyeyim. Merhaba. Mevsimlerden hangisi?
Tercihim yaz tabii ki.
Neden? Yüzün görünmüyor. Kapattın elinle.
Mevsimler neden yaz?
Güneşe mi bakamıyorsun?
<laughs> Evet.
Ha, o zaman şöyle yapayım. Güneş bu taraftan. Evet. Yaz mı? Dedin.
Evet, yaz benim için.
Neden yaz?
Neden yaz? Ee, her şey pozitif. Güneş, her yer sıcak, deniz, kum, sahil.
Deniz, kum. Meyveler bol.
Evet.
Eyvallah. Ama meyveler çok pahalı ya, değil mi arkadaşlar?
Evet, pahalı.
Kiraz elli altmış lira.
Gerçekten.
Domates otuz lira.
Evet.
Salatalık yirmi beş otuz lira. Yani çok pahalı her şey. Değil mi? Ne olacak böyle?
Evet öyle. Bilmiyorum.
Evet. <laughs>
Doğru.
Merhaba güzeller güzeli, nasılsın?
Merhaba de.
Evet, sendeyim. Bak buraya. Mevsimlerden hangisi?
Benim için bak. Allah bilir.
Allah bilir. Sen bilmiyor musun? O zaman Allah'a mı soracağım senin için?
Evet. Sence
E?
<laughs> Hocam başka.
Sizden alayım. Hangisi mevsimlerden?
Yaz tabii ki.
Neden yaz?
Çünkü deniz var, güneş var, her şey çok güzel, dışarıdayız.
O.
Evet. <laughs> Böyle bu şekilde.
Eyvallah. Keyif alınıyor yazdan.
Evet, aynen, aynen. Şu anda denizdeyiz, çocuklarla oynuyoruz. Gayet keyifli.
Süper.
<laughs> İyi tatiller, sağ olun.
İyi tatiller diliyorum. Bayramınızı da kutluyorum.
Siz
Hangisi? Okey. Bak <laughs> çok iyi.
Vallahi <laughs> mevsimler karıştı.
Neden abi?
Ne yazlar yaz değil, kışlar kış değil, baharlar bahar değil.
Yapma be.
Hepsi ileri kaydı tabii. E geldi mi ya yaz yaz geldi mi yağışlar bitmedi.
Evet ama hakikaten kayma oldu. Gerçekten doğru söylüyorsun.
Haziran'ın sonuna kadar yağış oldu.
Evet. Halen devam ediyor bazı bölgelerde.
kırk kırk gün mevsimler ileriye kaydı. Bu sefer kış da gelmiyor.
Kaydı, doğru söylüyorsun.
Aralık ayına kadar da kış gelmiyor.
Yani doğru söylüyorsun.
Vallahi inşallah hayırlısı olsun. Ama memnunuz, yatıyoruz.
Eyvallah babacığım, sağ ol. Eyvallah. Bak keyfine ya.
<laughs> Eyvallah, görüşürüz.
Hemen sizdeyim hanımefendi.
Ay ben almayayım.
Eyvallah, teşekkür ederim. Hangisi?
Yaz.
Neden?
Hava sıcaktı ama şu, şu an ben üşüyorum gerçi.
Serinlik. Hadi ya.
Evet.
Yani biraz serinlik iyi geliyor.
Evet, güzel geldi.
Eyvallah. Keyif mi alıyorsun çok?
Yani hem bayram hem tatil severim severim.
Denizi seviyor musun?
Deniz güzeldir.
Harikasın. Kutluyorum.
İyi bayramlar diliyorum.
İyi bir tatil diliyorum. Bayramınızı da kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.
Sağ olun. Hoşça kalın. Egenet T V harikasın abi.
Evet.
Mevsimlerden hangisi?
Mevsimlerden
Hangisini seviyorsun abi? Yaz, kış, sonbahar, ilkbahar.
sonbahar.
Neden abi sonbahar?
Daha güzel oluyor deniz.
Hadi ya.
Evet. Eylül, Ekim.
Hem daha sıcaklar biraz daha az oluyor. Öyle mi abi?
Aynen daha daha güzel, evet.
Eyvallah.
Ve ve kalabalık olmuyor. Deniz harika oluyor.
Eyvallah. Teşekkürler, sağ ol.
Bir şey, bir şey değil.
Hoşça kal.
Yaz.
Neden yaz?
Çünkü denize girebiliyoruz.
Evet, başka? Dondurma yiyorsun.
Başka da yok.
Oh serin serin. Ha? Dondurma sevmiyor musun?
Yo, başka da yok. Seviyorum.
Ama yiyorsun değil mi?
Evet.
Peki. Eyvallah. Yazı daha çok seviyorsun. Okullarda tatil, daha çok uzun dinlenme şansın oluyor değil mi?
Evet. Evet.
Eyvallah. Sağ ol. Merhaba, iyi bayramlar.
Evet, merhabalar, merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. Sizler de iyi misiniz?
Eyvallah. Çok iyiyim, teşekkür ederim.
Bayramınızı tebrik ediyorum.
Mevsimlerden hangisi hocam?
Tabii ki yaz.
Neden efendim?
Her anlamda e, kış ayının en azından üzerimizde olan o yoğunluğu, maliyet baskısı vesaire, insanlar içe kapanıyor. Şimdi insanlarla e, daha sosyalleşme imkanı e, buluyoruz.
Hı hı.
E, bir anlamda da yazın farklı bir e, motivasyonu var insan üzerinde. O motivasyonu yaşıyoruz çocuklarımızla, ailemiz, sevdiklerimizle birlikte.
Eyvallah.
Bayram sonrası böyle bir imkan oluştu. Bir araya geldik.
Süper.
Tabiri caizse bir teneffüse çıktık.
Harika, çok iyi olmuş, çok sevindim.
Böyle bir sürecimiz var.
Hemen kızımıza da soralım.
Evet.
Ne haber güzeller güzeli, iyi misin?
İyiyim.
Mevsimlerden hangisi?
Yaz.
Neden yaz?
Neden yazı seviyorsun babacığım?
Çünkü em, hava sıcak oluyor ve denize
Evet. Hı.
Denize girip serinliyorsun.
girebiliyoruz.
Keyif mi alıyorsun?
Evet, denize giriyorsun. Havuza giriyorsun.
Okullarda tatil, uzun uzun tatil yapıyorsun, keyif alıyorsun. Öyle mi?
Dede, dedeyle vakit geçiriyorsun.
Evet.
Değil mi?
Dedeyle aran nasıl?
Güzel.
Süper ya, dedeler on numara.
Çok iyi. Evet, dedeler on numara. Dedeyi çok seviyoruz.
Eyvallah.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
İyi bayramlar.
Neden yaz?
En güzel yaz. <laughs> Ama böyle çıkmayalım.
Evet. Yok, çok çekmiyorum.
<laughs>
Sadece yüzünüz ve omuzlar alınıyor.
Tamam.
Nasıl keyifler?
Hı hı. Güzel, teşekkürler. Güzel bir bayram geçiriyoruz.
Evet.
Güzel tatil oldu.
Hı hı.
En güzel şekilde bay- iyi bayramlar diyoruz herkese.
Değerlendirmeye çalışıyorsun. Aynen.
Aynen, aynen öyle.
Sağ olun.
İyi bayramlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi bayramlar.
Mevsimlerden yaz.
Neden abi?
Ee, Haziran ayındayız. Haziran'ın son günü.
Evet.
Ee, takvime göre de yaz zaten, yeni başlangıcı.
Aynen.
Ege'deyiz.
Keyif mi alıyorsun abi?
Keyif alıyoruz.
Yazdan.
Yazdan keyif alıyoruz.
Ee, deniz, kum, güneş.
Güneş, evet.
Ha?
İnsanlar güzel. Ege'nin insanı güzel.
Eyvallah.
O, e, İstanbul Kadıköy Moda.
Nereden geldiniz? Eyvallah. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi tatiller diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ha, bayramınız da kutlu olsun.
Sağ olun.
Neden abisi? Yaz.
Doğanın kanunu bu. Nasıl neden?
Nasıl?
<laughs>
<laughs> Abi dört mevsim var.
Ya olabilir yaza, şu an yazdayız.
Sen yazı seviyorsun.
Yazı seviyorum, evet.
Eyvallah. Ne veriyor abi yaz sana?
Yaz bana huzur veriyor.
Evet.
Yani sıcaklık, bir rahatlık veriyor.
Evet.
Bu şekilde deniz, güneş, kum ayrı bir huzur veriyor yani.
Deniz, güneş, kum. Süper. Eyvallah, ben sendeyim kardeşim.
Ben hepsine katılıyorum. Aynısı.
Diyorsun.
Aynen.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim. Neden?
Neden?
Neden yaz?
Neden yaz?
Evet.
Ha, ben mi cevaplayacağım?
Evet.
Ne diyeceğim?
Abi niye yazı seviyorsun?
Ha, evet, tatil olduğu için ya.
He, keyif mi alıyorsun abi?
Aynen. Keyif alıyorum.
Deniz, güneş, kum.
Deniz, güneş, kum.
Eyvallah. Hemen sizdeyim hanımefendi.
Aynen. Aynen aynen katılıyorum.
Yaz.
Yaz.
Neden yaz?
Dinlenmek güzel, sakin, huzur.
Eyvallah. Eyvallah. Hemen sizdeyim.
Aynı şekilde güneş, yani insan relax oluyor, mutlu oluyor.
Eyvallah.
Bütün yorgunluklarından arınıyor.
Teşekkür ederim. Nereden takip? Yaz mı, kış mı, sonbahar mı?
Su, soğuk, soğuk.
Eyvallah. Hemen sizdeyim.
Soğuk, merhaba.
Hemen merhaba. Nasıl gidiyor? İyi bayramlar diliyorum.
İyi bayramlar, teşekkürler.
Mevsimlerden hangisi hocam?
Yaz tabii ki.
Neden?
Evet. Ya bir kere daha giyinmesi kolay, yemesi içmesi kolay.
Evet. Aynen.
Her zaman.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Daha ferah. Bir saniye oğlum.
Hayır. Kum, güneş, deniz ha?
Evet, deniz, kum. Tam bizim mevsimimiz.
Eyvallah. Tamam, hemen sizdeyim.
Kış. Açık ara farklı kış.
Neden kış?
Çünkü e, terlediğin zaman soyu şey var, e, çözümü var ama yazın terlediğin zaman bunun çözümü yok.
Ya.
Eğer denizsiz bir yerdeysen bunun çözümü yok.
Yani evet.
Vay halimize.
Tişörtler bile bembeyaz oluyor terden.
İğrenç. İsmail Türüt'e bağlıyoruz.
<laughs> Süpersin. Teşekkür ederim. Hemen hanımefendideyim.
Ben teşekkür ederim.
Ben de yazım.
Mevsimlerden hangisi?
Yaz.
Neden?
Daha güzel sıcak hava. Of, gezip dolaşmak çok iyi.
Evet.
Kışın soğuktan böyle üşüyorsun falan, hiç güzel olmuyor yani, gezemiyorsun, şey yapamıyorsun.
Eyvallah. Yazın kum, güneş, deniz, D vitamini.
Aynen.
Ha?
Aynen öyle, evet, en güzeli yaz.
Eyvallah.
<laughs>
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.